Selam dostlar. Yeni bir videoyla, araba videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugün Audi servisine geldim. Sizlere burada değişik Audi'nin değişik modellerini göstermek istiyorum. Bakalım bu önümde gördüğünüz araba modelleri nelermiş. Hep beraber bir tanışalım bu arkadaşlarla. Hemen baştaki şu arabaya bir bakalım. Şöyle. Audi dört iki bin yirmi model, yüz yetmiş beş bin kilometrede, yüz doksan beygir gücünde, dizel, Euro altı, otomatik. Bu arabaya sahip olmak istiyorsanız altı bin beş yüz dört lira, pardon altı bin beş yüz dört euro ilk başta ödüyorsunuz. otuz altı ay, evet otuz altı ayda iki yüz doksan dokuz euro ödeyerekten bu arabaya sahip oluyorsunuz. Sonuçta da sekiz bin sekiz yüz kırk üç euro ödüyorsunuz ve toplamda yirmi iki bin sekiz yüz seksen euro. Tabii buna faiz falan geldiği zaman bu birazcık yirmi üç yirmi dört bin lira euroları buluyor arkadaşlar. Hemen onun yanına bir geçeyim bakayım. Beyaz Audi dört yirmi üç bin sekiz yüz elli euro. Bu arabanın değeri iki bin on altı model. iki bin on altıdan şöyle yaptığımız zaman altı senelik, altı buçuk senelik bir araba. yüz elli bir bin kilometrede iki yüz yetmiş iki beygir gücünde dizel, Euro altı diyor. Ayda da iki yüz yetmiş dokuz euro buna öderseniz taksitle sahip olabilirsiniz. Tabii ne ödemeniz lazım? İlk başta yedi bin yüz elli beş euro para ödeyeceksiniz. Ondan sonra kırk sekiz ay boyunca da iki yüz yetmiş dokuz euro taksit yapıyorsunuz. yirmi üç bin sekiz yüz elli euro ve sonuçta da Schlussrate dediğimiz bitiminde de yedi bin dört yüz üç euro ödüyorsunuz. Ve bu arabaya sahip oluyorsunuz. Tabii ben olsam bu arabayı almam. Çünkü niye almam? iki bin on altı model, altı buçuk senelik, iki yüz yetmiş iki P S. Yani benim tarzım olamaz. Fiyat olaraktan da fiyatı çok fazla. Yandaki arabaya bir geçelim bakayım, o ne diyor? Bu arkadaş ne diyor? Bu arkadaşın da fiyatı otuz sekiz bin yedi yüz altmış euro arkadaşlar. Buna ödüyorsunuz yüz doksan dokuz euro ayda Taksit ödüyorsunuz. İlk başta on dört bin dokuz yüz yirmi sekiz euro ödeyeceksiniz. otuz altı ayda her ay yüz doksan dokuz euro ödeyerekten de sonucunda da on dokuz bin dört yüz seksen beş euro ödeyerekten otuz sekiz bin yedi yüz altmış euroya bu arabaya sahip oluyorsunuz. iki bin yirmi bir model, iki yüz dört beygir gücünde dizel, Euro altı otomatik, kilometresi on iki bin sekiz yüz. Güzel. Bak bu araba güzel. Jantlar mantlar hepsi güzel. Şöyle bir çekelim. Burada gene bir tane Audi yan tarafta. Metalik siyah. Bu arkadaş da fiyatı otuz dokuz bin üç yüz otuz euro arkadaşlar. iki bin yirmi iki model. Güzel, bir senelik. otuz bin altı yüz kilometrede yüz altmış üç beygir gücünde dizel otomatik. Buna da otuz dokuz bin euro üç yüz otuza alabiliyorsunuz. Ama taksitle ben bu arabayı alacağım derseniz beş yüz euro her ay ödeyeceksiniz. İlk başta da beş bin dokuz yüz elli üç euro bir ta-, e, peşin ödüyorsunuz. Sonuçta da Schlussrate'de de on dokuz bin dört yüz seksen dört euro ödeyerek sahip oluyorsunuz ve her ayda buna otuz altı ay boyunca her ay beş yüz euro ödüyorsunuz arkadaşlar. Yani şimdi ben tabii böyle bir çekeyim. Bazı videolarımda yorumcularım diyor ki abi diyorlar, arabanın fiyatını söylüyorsunuz, değerini söylüyorsunuz, arabayı geniş açıdan hiç çekmiyorsunuz. Ben gene de şöyle bir çekeyim bakayım. Kesmeden de size çekiyorum. Bakın şimdi burada güzel bir araba geliyor. İşte bu. Diyelim. Bu arabada efendim elli beş T F S Quattro, ön tarafa doğru bir gidelim. Bu arkadaşın da fiyatına bir bakalım. Arkadaşlar Audi Q yedi. Q yedi. iki bin yirmi iki model, on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz kilometrede üç yüz kırk beygir gücünde benzinli. Euro altı, Euro beşler artık tarih oluyor. Euro altı mecburen olacak. Otomatik. Buna sahip olmak isterseniz çok paranız varsa vermeyin yetmiş bin euro. Yani başka şeyler de alabilirsiniz ama tabii siz nasıl istiyorsanız öyle olabilir. Yet-, altmış dokuz bin sekiz yüz altmış euro bu arabanın değeri. Ama yok ben bunu peşine almayacağım, ayda altı yüz euro ödeyerek alırım derseniz ama önce on sekiz bin beş yüz otuz altı euro ödüyorsunuz. Kapanışta da otuz sekiz bin beş yüz doksan iki euro ödüyorsunuz.
otuz altı ay boyunca da dediğim gibi altı yüz euro ödeyerekten bu arabaya, bu güzel arabaya, bu şaheser Q yedi dediğimiz arabaya sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel. Bir tane daha beyaz. Güneş de bu arada çıktı tabi. Bakalım şöyle. Bu da Q beş arkadaşlar. Dostlar iki bin on dokuz model, seksen yedi bin iki yüz kilometrede, iki yüz otuz bir beygir gücünde, dizel, Euro altı otomatik diyor. Buna da çok fazla değil, ayda dört yüz euro para ödeyeceksiniz. İlk başta dokuz bin sekiz yüz yirmi beş euro ödeyeceksiniz ve sonuçta da on dokuz bin beş yüz altı euro ödeyerekten ve gene otuz altı ay boyunca dört yüz euro her ay ödeyip bu arabaya sahip olacaksınız. otuz altı bin dokuz yüz doksan euro toplam fiyatı. Bu arabaların içini çok çekmek isterdim fakat güneşten camlara yansıma yapıyor. Bir şey gözükmüyor arkadaşlar. O yüzden çekemiyorum. Hemen yan tarafa şöyle geleceğim. Şu beyazı gene böyle çekeyim. Bu araba da güzel, evet. Yaklaşıyorum. Audi Q üç. Audi Q üç iki bin yirmi iki model, bir senelik. Kilometresi çok az, yedi bin dokuz yüzde. yüz elli beygir gücü, o da güzel. Dizel, Euro altı. Bu normal vites oluyormuş. Otomatik değil. Buna da sevgili dostlar ilk başta on bir bin yüz seksen euro para ödeyeceksiniz. Ondan sonra gene otuz altı ay boyunca üç yüz euro ödüyorsunuz. Ve sonucunda da Schlussrate'de on dokuz bin dokuz yüz kırk dört euro ödüyorsunuz ve toplamda otuz altı bin üç yüz altmış. Faizlerini söylemiyorum. Faiz sinsleri zaten orada altı nokta altmış dokuz demiş faizi, yani otuz yedi otuz sekiz bin euroya size geliyor. Ya da peşin almak isterseniz otuz altı bin üç yüz altmış euroyu bayılıp bu arabayı alırsınız. Şu arka taraftan bir çekelim. Nasıl gözüküyor? Bence güzel araba. Tam izine gidilecek araba. Q üç otuz beş dediği. Yollarda zaten görüyoruz bu arabayı. Güzel gidiyor. Evet. Devam edelim. Madem böyle başladık.
Bir tane daha beyaz. Bu beyazlar da güzel. Benim araba da beyaz araba rengi. Bu da Q üç. Evet. Şimdi bilemeyeceğim niye acaba benim burada, bu da iki bin on yedi model. Yani beş tabii altı senelik araba. altı sene yirmi bin sekiz yüz altmış euro. iki bin on yedi model, yüz yirmi beş beygir gücünde benzin. Normal vites demiş. Bu çok basit. doksan dokuz euro ödeyeceksiniz ayda. Sadece doksan dokuz euro otuz altı ay boyunca ödeyeceksiniz ve otuz altı ay sonunda bu araba sizin oluyor arkadaşlar. Ya da yok dersiniz, benim o kadar param var, yirmi bin eurom var diyorsanız ki vardır, yirmi bin sekiz yüz altmış euro bunu ödeyerekten arkadaşlar bu arabaya sahip olabiliyorsunuz. Kilometresi de çok iyi. elli yedi bin yüzde, yüz binin kat kat altında. Beyaz renk araba sevenlere gayet güzel. Hemen onun bir yanına geçeyim. Siyah. Hemen fiyatlarına doğru gidiyorum. Q üç. Arkadaşlar bu araba iki bin on dokuz model. yüz on beş bin sekiz yüz elli kilometrede, yüz elli beygir gücünde. Aynı zamanda dizel, Euro altı, otomatik. Toplam fiyatı otuz bir bin sekiz yüz elli euro. Ama yok ben bunu taksitle alacağım derseniz ön ödemede sekiz bin üç yüz on altı euro ödüyorsunuz. Onun arkasından otuz altı ay boyunca beş yüz euro ödüyorsunuz. Ve sonucunda da, e, taksidiniz bittiğinde son ödeme paranızı dokuz bin dokuz yüz yetmiş bir euro ödeyerekten bu arabaya sahip oluyorsunuz. Ya da peşin parayı verip içeri girip biraz da anlaşaraktan otuz bin euroya da bu arabayı kaparsınız. Gayet de güzel arkadaşlar. Kim ne derse desin, araba güzel. Evet arkadaşlar, tanıttığım kadar sizlere tanıttım bu arabaları. Biraz bilgi edinmiş olabilirsiniz buradaki dostlarımız, arkadaşlarımız, Türkiye'deki arkadaşlarımız enterese olan videolara. Bu videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Bir dahaki yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere ve bana abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Ne kadar bana abone olursanız, abone sayısı ne kadar yükselirse sizlere o kadar fazla daha kaliteli videolar çekmeye çalışırım ve kaliteli araba videoları çekmeye çalışırım diyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.